Albaraka bereketli Ramazanlar diler.
Sevgili kardeşlerim, programımızın ikinci bölümündeyiz. Huzurlarınızdayız. Misafirimizle birlikteyiz. Birinci bölümde de ifade ettim. İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesi İslam Hukuku Anabilim Dalı öğretim üyelerinden sevgili kardeşim Doçent Doktor Servet Bayındır. Hoş geldiniz kardeşim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Elhamdülillah. Hamdolsun sizler de iyisiniz.
Allah hamdinizi kaim ve daim eylesin inşallah.
Amin. Amin inşallah.
Teşekkür ederiz. İcabet ettiniz. Allah razı olsun.
Estağfurullah.
Şimdi Servet Bey, sizin şeyinizi, yani bilgi birikiminizi, araştırma konularınızı hedefe koyarak onlar üzerinden bir program yapalım istiyoruz. Biz esasında bazı arkadaşlarımız böyle Twitter üzerinden, Facebook üzerinden, yani başka konuları konuşmaya ne hacet, dünya üzerinde şu kadar Müslüman sıkıntı çekiyor, böyle göndermeler yapıyorlar. O arkadaşlarımız herhalde bizim programları herhalde seyretmiyorlar. Mısır ve Suriye ile ilgili bu Ramazan'da yapabildiğim kadarıyla 4 tane program yaptık. Dolayısıyla oraların, bizim yüreğimizin oralarda olduğunu, dualarımızın onlarla olduğunu ve Türkiye'de her kim ne yapıyorsa bizim de en az onlar kadar bir duyarlılık ortaya koymaya gayret ettiğimizi bilmenizi isterim. Dolayısıyla ama hayatın başka gerçekleri de var. Ramazan ayı, Kur'an ayı, hayata Kur'an'dan bakmaya dair, bizim hassasiyetlerimizi Kur'anileştirmeye dair, Kur'an'ın istediği bir hayatı ortaya koymak ve böylece Resulullah'ın arzu ettiği bir standardı hayata hakim kılma noktasında Kur'ani gerçeklerin de konuşulması gerektiğini unutmamak durumundayız. Onun için mesela şu günlerde Mayıs, Haziran, Temmuz ayları itibariyle ülke gündeminde çeşitli sebeplere dayalı olarak Ve hemen her ortamda konuşulan önemli bir konu var. Bu konu beni ilgilendirmiyor diyemeyeceğimiz türden bir konu. Nedir bu konu? Hayat ekonomi ilişkisi bağlamında bir faiz lobisi diye böyle insanların dilinde, ağzında sürekli konuştukları ama dinleyenlerin de aslında ne denmek isteniyor noktasında biraz kafalarının karışık olduğu bir konu. O itibarla Servet Bey'i bu akşam davet ettik. Davetimize icabet etti. Ben şimdi sözü o noktada ehline bırakıyorum. Nedir Servet Bey bu faiz lobisi, neyin nesidir?
Estağfurullah.
Bunca gündemin içerisinde biz bu konuyu niye seçtik? Bir de onu siz kardeşlerimize aktarmış.
Evet, teşekkür ederim. Tam da işte Mısır, Suriye, Tunus olaylarıyla böyle doğrudan ilgilendiren bir konu bu faiz lobisi meselesi.
Evet.
Ve nitekim son zamanlarda Türkiye'yi de ülkemizi de ilgilendiren bir konu. Yani öncelikle faiz insanların borçtan elde ettiği gelire deniyor. Aslında çok basit bir ifade gibi gözüküyor. Fakat bunu global anlamda düşündüğümüz zaman belli bir takım insanlar bir şekilde toplumların servetine el koyuyorlar. Hele ki altın, gümüş para sisteminin terk edilip de kağıt paranın böyle sadece para basılarak para üretildiği sürece girilmesinden itibaren bir de buna ilaveten kaydi para üretimi denen bir para üretimi sistemi var. Bütün bunları birleştirdiğimiz zaman paraya tahakküm eden belli zümreler insanların ihtiyaçlarını, insanlar ihtiyaçlarını karşılayabilmesi için onlara böyle faizle borç veriyorlar. Faizle borç verdikçe serveti, bütün zenginlikleri ellerinde topluyorlar. Yani şeyle mukayese edersek zekatla faizi zaten Kur'an-ı Kerim mukayese eder.
Evet. Hı hı.
Zekat da zenginden fakire doğru bir servet akışı söz konusudur. Faizde ise fakirden, muhtaçtan bir şekilde borç alıp da işini yürüten insanlardan zengine doğru, para babasına doğru bir servet akışı söz konusudur. Dolayısıyla buyurun.
Peki burada bir şey sorayım hemen. Servet Bey. Fakirden zengine doğru bir akış faizde olduğu için mahsurludur diyoruz.
Evet.
Ama mesela bankalar, zengin adamların bankaları, özel bankalar, devlet bankaları fark etmez.
Evet. Evet.
Ondan fakir olan adam para yatırıp şey alıyor. Bunu nasıl karşılıyoruz?
Evet. Şimdi son zamanlarda ya bankalara verilen paralarda faiz olmaz diye bir takım söylemler gündemde.
Aynen ifade ettiğiniz gibi insanlar arasında hatta insanların da fakire verirsen borç faiz olur.
Yani faiz insanlar arasında olur, kurumlar arasında olmaz, öyle mi?
Yani fakire 100 lira verip de 110 lira geri alırsan bu faizdir.
Hı.
Ama zengin Mehmet Ağa'ya 1 milyar verip de 100 alırsan faiz değildir. Nitekim çünkü o zengin ondan para kazanıyor. Mesele öyle değil. Mesele şu. Bankalardan gidersek, bankalar ne yapar?
Hı hı.
Önce faizli bankalar ne yaparlar? İnsanlardan sermayelerini düşük faiz karşılığı toplar. Örneğin diyelim ki %5 faiz karşılığı sermayeyi toplar.
Hı hı.
Bu tarafa da %10'la daha yüksek faizle borç vererek parayı değerlendirirler zaten. Dolayısıyla sonuçta ha A kişisinden ha B kişisinden olsun sonuçta bir şekilde parayı toplayıp daha yüksek faizle borç verip oradan daha yüksek faiz alma işini icra eden kurumlardır bankalar. Bütün dünyada böyledir. Faizli sistem budur zaten. Onun için sonuçta yine
Sizin yani bankadan faiz alacağım derken fakirken zenginden alıyorsunuz anlamına gelmiyor.
aldığınız faiz
İkinci derecede o, evet, öbür taraftan zaten sizin paranızla çiftçiyi sömürmüş oluyor.
onun çiftçiye verdiği, evet, çiftçiyi sömürdü, işçiyi, tüccarı sömürdü ve o para efendim ekmeğe yansıdı, giysiye yansıdı, ev eşyasına yansıdı, onun maliyetine yansıdı ve yine size döndü. Orada karlı olan, evet, değil.
Yani meselenin birinci muhatabından ibaret değil bu. İkinci şeyleri de var, tarafları da var. Onları düşünmek lazım.
Nitekim Kur'an-ı Kerim'e Bakara suresi 275. ayeti kerimede ve ehallallahul bey'a ve harramer riba buyuruyor Allah Teala.
Ve harramer.
Bey' bir alım satım işlemi. Allah Teala ticari işlemi helal kıldı ve harramer riba faiz işlemini haram kılmıştır. Bu işlem kim arasında olursa olsun, ticaret işlemi fakirle zengin, devletle vatandaş arasında olduğu zaman nasıl ki ticaretse, bu da faiz işlemi de fakirle zengin, vatandaşla devlet, bir devletle başka devlet arasında olsun fark etmiyor.
Hı hı.
Bu sonuç itibariyle Allah'ın haram kıldığı bir işlemdir. Ve gelelim birinci soruya. Allah Teala faizcilikle terörü aynı minvalde kabul ediyor. Maide suresindeki innema yuharibunallaha ve rasulehu ve yes'avne fil ardı fesaden en yukattelu ev yusallabu ev tukatta eydihim ve erculuhum min hilafin ev yunfev minel ard. Yani yeryüzünde terör çıkaranlar,
Allah'a ve peygambere savaş açanlar.
Allah'a ve peygambere savaş açanlar yeryüzünde terör oluştururlar. Bu tarafa faize geldiğimiz zaman ya eyyühellezine amenüttekullaha ve zeru ma bakiye miner riba in kuntum müminin fe illem tef'alu fe'zenu biharbin minallahi ve rasulih.
Fe'zenû biharbin minallah. Aynı şey.
Neden aynı şey? Çünkü Terörün olması için nasıl oluyor terör? Dikkat edelim. Terör, işte Mısır'da bir terör ortaya çıkarttılar. Tunus'ta çıkarttılar. Türkiye'de maalesef bizim ülkemizde yıllardır bu terör olayı var. Kaynağı ne? Ya fakirlik, ya yoksulluk, ya sömürü. İnsanların huzurlu bir ekonomik yaşama, ortama ulaşamamaları. Peki bu nasıl oluyor? İşte faizle oluyor. Siz faiz, tabii
Yani o baskıya karşı Tunus'ta, Mısır'da, Suriye'de insanlar kendilerini bir uyanışın ortasında buldular yani.
bir uyanışın ortasında buldular ama tersi de söz konusu. Mısır'da Tahrir Meydanı'nda efendim gösteri yapanlara, darbe yanlısı gösteri yapanlara yukarıdan aşağı kazandınız, tebrik ederiz şeyleri, kuponları atanlar ve arkasında büyük bir faizci, para babası bir Hristiyan iş adamı var. Hem o vatandaşı sömürmüş, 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 semirmiş. Ondan sonra parasıyla milletin özgürlüğünü de tepesine yukarıdan aşağı darbe vurduruyor.
Evet.
Yani çeşitli her açıdan bir terör sebebi oluyor.
Evet. Yani değerli kardeşlerim, ben mesela bu bağlantıyı çok benimsediğimi ifade etmeliyim.
Evet.
Yani bu konuyu bugün konuşmamızın, bakın yani İslam coğrafyasında meydana gelen olaylarla ne kadar da yakından bir ilişkisi olduğu ortaya çıkıyor. Hem Maide suresinden hem Bakara suresinden aktardığı ayetler gerçekten tam da meselenin can damarını ortaya koyucu bir mahiyet arz ediyor. Sözün burasında bir şey daha aklıma geliyor Servet Bey. Şimdi bu faizle alakalı konuşmalarda tabii bu faizsiz bankacılık meselesini de soracağım.
Evet.
Ama ondan önce bu Ali İmran suresinde ya eyyühellezine amenu la te'kulü riba ad'afen mudaafe.
Evet.
Hani bu ayeti kullanarak şöyle diyenler oluyor. Ya bu her gün beraber olduğumuz arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, Müslüman insanlar bu faizin böyle yani %1, %2, binde bir, binde iki kısmıyla değil de böyle birebir katlamalı olanının haram olduğunu, tefeciliğin haram olduğunu, gerisinin haram olmadığına dair böyle söylemler geliştiriyorlar.
Evet.
İşte bir konunun uzmanı olarak siz ne diyorsunuz?
Evet. Şimdi önce şunu, Peygamber Efendimizin bir olayını hatırlayalım. Necran Hristiyanları geliyorlar Peygamber Efendimizle uzun uzun görüşmeler yapıyorlar, müzakereler yapıyorlar. İslam'a girmek için müzakereler yapıyorlar. Ve ileri sürdükleri şartlar var. O şartlardan birisi şu: bizim faizimize dokunma. Biz faiz işlemi yapıyoruz, dokunma. Tamam, biz İslam'a gireriz. Taifliler de aynı şart ileri sürüyorlar.
Bir diğer nokta Mekkelilerle Taifliler arasında Mekke'nin fethinden önce tüccarlar arasında faizcilik söz konusu. Dolayısıyla bu Peygamberimiz asla canınız isterse İslam'a girmişsiniz girmemişsiniz hiç önemli değil. Allah'ın yasakladığı bir şey üzerinde benim tasarruf yetkim yoktur diyerek o şartı, faiz şartını, faizi görmezden gel talebini, teklifini elinin tersiyle itmiştir.
Teklifini.
Ve bu uygulamalara baktığımız zaman, yani Kur'an-ı Kerim'in geldiği dönemdeki, faizi yasakladığı dönemdeki faiz uygulamalarına baktığımız zaman %1 faiz de var, %10 faiz de var, %30'a kadar çıktığına dair kayıtlar var. Şimdi işte az önceki ifade ettiğim gibi yine efendim kat kat olan faiz Kur'an'da haram kılınmıştır, tek kat olan faiz haram kılınmamıştır gibi bir takım söylemler de var. Ya
Ama riba kelimesinin kendi anlamı Servet Bey değil mi? Şişmek. Sahte şişkinlik.
şişmek, evet, evet.
Bunun oranı yok işte. Haksız şişti mi işte o oluyor yani.
Şimdi bunu söyleyene şöyle bir soru sorulur. Tamam, %1 örneğin faiz size göre helal mı? Bir. Peki 0,1 ile %1'in katı kaç katı? Nereden başlatacaksın bu katı? %1 mi? %10 mu?
Değil mi?
%20 mi?
%1 de bazı rakamların katıdır yani.
Tabii onun katı. Yani bunun sonu yok. Ve siz malum, siz daha iyi biliyorsunuz ki bu ayet-i kerime vakayı ortaya koyuyor. Yani kat kat insanların malını faizle alarak yiyorsunuz. Bunu yapmayın. Bu çok yanlıştır. Nitekim Nisa 161'de bak Yahudiler de böyle yaptı. Onlar da insanların parasını faizle aldılar. Batıl yolla insanların parasını yediler ve helak oldular. Sizin başınıza da bu gelir diyerek, yoksa sınırlayıcı fotoğrafı ortaya koyuyor.
Fotoğrafı ortaya koyuyor. Oranı ortaya koymuyor yani.
Evet, oranı ortaya koyucu değil.
Evet. Çok güzel. Yani ben o şeyi de Servet Bey, kelimelerin bu noktada seçiminde de çok büyük bir isabet olduğunu görüyorum.
Evet.
Bu riba kelimesi işte ne diyor?
Riba ve ribih mesela.
İşte ve ma ateytum min riben liyerbu ve fi emvalin nasi fela yerbu indallahi.
Min riben fi emvalin nas fela yarbu indallah. Evet.
Yani insanların mallarından alırken böyle biraz kabarsın diye alıyorsunuz ama bu Allah katında hiç de kabarmıyor yani. Ve ma ateytum min zekatin turidune vecallahi fe ulaike humul mudifun.
Türidûne vecallah fe ulaike humul mud'ifun.
Asıl servetini katlayanlar Allah yolunda malının zekatını verenlerdir diye harika bir ifadesi var ayeti kerimenin.
Evet.
Bu ayeti de söyleyelim. Rum suresinin 39.
39.
ayeti idi. Evet Servet Bey, demek ki meselenin işte kat kat, bir kat, iki kat, üç kat filan diye oranı üzerinde değil, bunun haksız bir kazanç olduğu varsayımı ya da gerçeği bizi bağlayan işin asıl püf noktası budur.
Sınırı yok. Evet. Evet.
Fertler arasında alınmasıyla kurumlardan alınması arasında da bu noktada herhangi bir fark olmadığını beyan ediyorsun.
Hiçbir fark yok. Hiçbir fark yok. Ya bu bir vaka.
Siz İslam dünyasında başka yerlerde de çalışmalar yaptınız. Bu konuda onu biliyorum, Malezya'da filan.
Evet. Evet. Evet.
Mesela oralarda nedir durum?
Yani maalesef İslam dünyasının tümü aynı. Yani bu faiz konusundaki hali pür melalimiz bütün İslam dünyası aynı. Bazı İslam ülkelerinde mesela İran gibi efendim faiz resmen yasaktır ama başka adlarla yine faizcilik yapılmaktadır. Maalesef İslam dünyasının hali pek iyi değil. Neden iyi değil? Çünkü İslam dünyası sizlerin de malum olduğu üzere yaklaşık 1000 yıldır Kur'an'dan uzaklaştı. Kur'an'dan uzaklaşırken Kur'an'ın işte faizle, ekonomiyle, iktisatla, malla, mala bakışıyla ilgili konularda da tamamen uzaklaştı. Bir defa maldan, paradan adeta insanlar, Müslümanlar uzaklaştırıldı. Kötülendi mal ve para, servet. Halbuki Allah Teala malı ve evladı eşit sayıyor. İkisi de imtihan vesilesidir diyor. Yani evladını kim kötüleyebilir? Allah innama envalüküm ve evladüküm fitnetün diyor. Yani evlat ne kadar değerliyse mal da o kadar değerlidir. Ama o oranda da imtihan aracıdır.
Tabii.
Eğer onunla güzel imtihan olursan cenneti garanti edersin. Yani ne güzel bir araçtır. Fakat biz tarihten beri Müslümanlar, az önce faizsiz bankacılıktan bahsettiniz. Müslümanlar para yönetimi nedir onu bilmediler. Osmanlı'nın da, Osmanlı öncesi devletlerinde birçok İslam devletinin de para işlerini hep Yahudiler yönettiler. Finans işlerini Yahudilerin, biraz da İranlıların yani Farsların elindeydi. İlk banka, ilk faizli banka denir ki bugünkü literatürde 1150'de İtalya'da kuruldu denir ise de Abdülaziz Edduri Allah rahmet eylesin geçen yıl vefat etti, ünlü bir İslam tarihçisi. Onun tespiti 933'te Abbasiler döneminde kurulmuştur ve fakat faizlidir. Ve Abbasi emirinin talebi üzerine iki Yahudi tarafından kurulmuştur. Dolayısıyla Müslümanlar Kur'an-ı Kerim'in hayatla ilgili prensiplerini genel anlamda göz ardı ettikleri gibi ekonomi genel anlamda diyelim, ekonomi konusundaki prensiplerinden uzaklaştılar. Ve para yönetimini bilemediler. Para nasıl işletilir ondan uzaklaştılar. Paraya hükmedemediler. Hep paraya başkaları hükmetti ve sonuçta da paraya hükmedenler size de hükmetmeye başladılar. Osmanlı'nın son dönemi malum Düyün Umumiye. Düyün Umumiye nedir? Bütün borçlar, alacakları yani borçlar gelirlerinden daha fazla olmuş. Beyefendiler gelmişler, bir müessese kurmuşlar. Avrupalılar, Batılılar, faizle borç verenler. İşin özü bu.
Bir düyun umumiye denen bir büro kurmuşlar. Bütün gelir şeyleri, vergileri topluyorlar. Önce kendi borçlarını tahsil ediyorlar. Ondan sonra kalanı da buyur sana ne kalırsa. Bu mantık maalesef bizim İslam dünyasının, Müslümanların paraya, servete, finans olayına şaşı bakmalarının sonucu ortaya çıkmış bir durumdur.
Evet. Servet Bey, gene bir ara vereceğiz inşallah. Fakat belki cevabı ne kadar kısadır bilmiyorum ama şöyle bir şeyler de böyle Müslümanların zihninde dolaşıp duruyor. Bir kısım kardeşlerimizin öyle kabulleri olduğunu da biliyorum. Mesela derler ki bu alışveriş meselesinde diyelim ki faiz. Faizde bir değerin faiz adını alabilmesi için onun Müslüman olan birinden alınması durumunda bir haramlık söz konusudur. Müslüman olmayandan yani işte Darül Harp meselesi gündeme getirir. Oradan alabilirsin. Mesela böyle bir ayrım nasıl bir ayrım? Bu nasıl bir bakış?
Hocam bu çok uzun bir soru cevabı ama çok kısaca söyleyeyim. Tamamen İslam'a aykırı, Kur'an'a aykırı bir yaklaşımdır. İşin özü şudur. Gayrimüslimin diyelim biz burada. Gayrimüslimin şey şu.
Daha kötü değil mi ondan onun hakkına girmek?
Gayrimüslimin malı Müslümana helaldir. Hatta canı da helaldir, kanı da helaldir, namusu da helaldir. Mantığının çok tamamen korkunç, çirkin, İslam'a aykırı, Kur'an'a aykırı bir mantığın faiz olayına yansıtılmış halidir.
Böyle korkunç bir, evet. Zinhar yanlıştır.
Kur'an'la asla alakası yoktur. Mümtehine suresinin 9. 10. ayetlerinde müşrike bayanlar ellerinde bilezikleriyle geliyorlar, kaçıyorlar, İslam ülkesine geliyorlar. Ne diyor Allah Teala? Kocalarının o mallarını, altınlarını geri gönderin.
Onlara iade edin. Tabi.
O kocalar İslam düşmanı. Savaşmış, Müslümanları yurdundan sürmüş ama onların malını Allah Teala diyor geri iade edin.
Tabi. Tabi.
Hakkınız yok.
Evet.
Dolayısıyla bu Darül Harp'te faiz veyahut da şundan alınan faiz helaldir. Asla Kur'an'la bağdaşır hiçbir tarafı yoktur.
Evet. Hani canı, malı, namusu, ırzı filan gibi şeyler gayrimüslimlerin helaldir mantığı korkunç bir yanlıştır.
Tabii, tabii. Evet.
Bundan ne olursa olsun uzak durmak lazım. Yani Müslümandan aldığın faiz karşılığında belki parasını ona ödersin, belki helallik alırsın filan ama öbür taraftaki adamdan ne helallik alma şansın var ne onu ona iade etme şansın var. Böyle bir mantıksız çarpık bakış ortaya koymama adına bu soruyu sordum. İsabetli bir cevapla da meselenin biraz olsun gün yüzüne çıktığını düşünüyorum. Bir ara vereceğiz değerli kardeşlerim. Üçüncü ve son bölümde yeniden başka bir iki konuyu daha Servet Bey'e soracağım. İnşallah onları ondan dinlemeye devam edeceğiz.
Albaraka bereketli Ramazanlar diler.